Game Hunter kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dealer's Life ikinin üçüncü bölümünü çekeceğiz. Biliyorsunuz ki geçen... O bakın oynama süresi kırk sekiz dakika olmuş bile. Neredeyse bir saat oynamışız. Tamirci Wood koleksiyon tokmağı ile olan işini tamamladı. Yeni fi-, tamir fiyatını bilmiyor. Tamam. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar böyle bir ürünümüz var artık. Ve bunu tamir edeceğiz. Hala etmemişiz. Edelim o zaman. Belki etmişiz ama oyun biraz geriden almış herhalde. Anladığım kadarıyla. Ee, bu ürünümüz neydi? Çok iyi. Sıra dışı. Tahmini fiyatı bilinmiyor. Arkadaşlar tahmini fiyatı bilinmeyen ürünlere, e, bir tane bir tanesi buluyormuş. Ama hangisiydi? Beyin yıkayıcı o kadar lazım ki. Şimdi o mafya bozuntusu yine bir daha gelirse harbi yani kötü olur. Yani dün, e, önceki videoyu izleyenler bilir. Arkadaşlar dün mafya bastı dükkanı. <laughs> Ama hala dürüst itibarlıyız. Ama acemi olduk. Önceden toyduk. Ee, ilgilenmiyorum desem. İlgilenmiyorum. İlgilensem mi acaba? Ama arkadaşlar bunun bana bir kazancı getirmiyor yani. Bunu aldığım gibi satarım. Ya bunu en fazla dokuz bine satabilirim. Ama mesela nadir çok kötü olsaydı üç bin lira olurdu. Ben bunu tamir edip on bine satardım. Günün tüyosu. Açık arttırmaya da alış. Katılalım mı? Açık arttırmaya girelim. Buna zaten hiç giremeyiz. Ee, bari şunu girelim. iki bin yedi yılında üretilmiş Blink aksiyon figürü. E, bayanlar baylar hoş geldiniz. Bugün açık arttırmada mükemmel bir parçamız var. Başlangıç fiyatı elli beş bin. Siktir git. Kaç lan buradan. Niye kimse bir şey yapmıyor? Kesin yine bir yere basmam gerekiyor. Herhalde param yetmediği için atıyor beni oyun.
Başlat. Yok ya, ben istemiyorum. Arkadaşlar gerek yok. Sıra dışı kötü. Tam olarak aradığım şey bu değildi. Gel satalım. Aç gözlü de değilsin. sekiz bin mi desek, yedi bin mi desek? Sabırsız mısın? Bilmiyoruz. Ama koleksiyoncu değilsin. Ya. Ne? Dur bir de bu sahte yahu. Sahte mi?
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Siktir ya. Gerçekten mi? Ben nereden bilebilirdim ki bunun sahte olduğunu? <laughs> Siktir ya. Nadir çok kötü ama çok ucuz bir şey bu. Bunu alsan ne olur, almasan ne olur? İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. Çok pahalısın. <clears throat> Üç gün kaldı. Üç gün sonra zenginiz. Aa. Bunu alamayız ki zaten, para yetmiyor. Ama biraz daha ucuz olsaydı her türlü alırdım. Bak diyor ya burada işte rehin süresinin bitmesi gerekiyor. Yine alırdım. İlgilenmiyorum. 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 <clears throat> Dünyayla ilgilenmiyorum. <laughs> İşini tamamlamış. Ama yeni fiyatı bilinmiyor. Epic çok iyi. Bunu alabilseydim keşke ya. Şu an param yok ama. Ah be, alırdık lan. Yok mu bunun bir yolu?
İlla vardır lan bunun bir yolu. Arkadaşlar keşke oyunda borç sistemi olsa yani. iki üç kuruş borç alsak. Hayır ya. Param yok ki benim ama. Verirsin ya. Ya. Büyük terbiyesizlik ama. Alamayacağız. Ben bu arada param tam olarak kesse eksiye düşüp alırdım yani. Kameraya ağlıyorum şu an. Bir televizyon ekibi halımızda yaşayan tuhaf yaşam formları hakkında belgesel çekmek istiyormuş. <laughs> Aslında parası hiç fena değil ama dükkanımızın tanıtımı için kötü olabilir. Ee, itibar düşer ama. İtibar önemli. İlgilenmiyorum. Bunu satmamız şart. yedi bin de olsa satacağız. Ha, bu ürün sahte. Unuttum. Yani bu ürünü satamam mı artık? Mikser ve kötü. Kesin iki yüz binli bir şey. Evet. Arkadaşlar benim ürünüm var. Niye hala satılmıyor? İlgilenmiyorum. Evet geldi sonunda. Ama çok aç gözlüsün be. otuz beş bin diyor ve şu kadar aç gözlü. Arkadaşlar şöyle biri gelse bu kadar aç, hani az az aç gözlü. Geldi altmış bin falan der. Tamam, ben fiyatını belirledim. elli bin üstü. elli bin veren alır. Bunu alalım bence, daha pahalıya satarız. üç bin. Hoş geldin. Aç gözlere değil. elli bin üstü dedim. Ee, elli beş binle başlatıyorum en az. Kanka zorlama istersen. Ya.
elli bine verecektin işte ya. Bunu alamayacağız ki. Sahte çıkarsa. İşte bizim şu anda bir kişiye ihtiyacımız var. Analist pazar hareketini araştırır ve sana pasif olarak bilgi kazandırır. Hmm. Şunu tamir edin beyler. Şunları da satalım artık. Artık hiçbir şey almayacağım zaten, alamam. Bakalım. yedi bin diyorum, bir kuruş da inmem. Söyleyeyim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Ya. Öf, al hadi al. Aç gözlü değilsin. elli bin üstü. elli iki bin gibi düşün. Ne desem süper. Ya hem üzüldüm hem mutlu oldum biliyor musun? Ama iyi aslında, otuz beş bin kârda sattık. Yok, bunu almayalım. Bekle, sonraki dükkanı alsak ne kadar veriyoruz? yirmi beş bin. Bilmiyorum, bana geçilebilir gibi düşün geliyor. İlgilenmiyorum. Bunu nasıl satarız? Herhalde beyin yıkayıcıya ihtiyacımız var. Bir şey söyleyeyim mi ya? Bunu at gitsin ya da birisi gelirse ona kakalarız. Bilmiyorum. Onun dediği fiyattan versem yine itibar düşer mi? Ha, düşmedi. <laughs> Epik ve çok kötü. Çok kötü ve on dört bine. İyi halini hayal bile edemiyorum. on bin diyelim. on iki bin iki yüz. Hadi dört yüz, hadi altı yüz. İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum.
Beyin yıkayıcı pazarlığı terk etmeye kalkan ya da son teklifini veren bir müşterileri sersemletir. Evet, biliyoruz. Reklamcı da aslında işimize yarayabilir. Yok, bunu satmıyoruz. Kaç para? Aslında alınır biliyor musun? iki bin üç yüz tamir ettikten sonra on bine satarız. Ama şimdi değil. Biliyordum böyle bir şey geleceğini ama niye bu kadar ucuz? Sana daha önce Jack amcamdan bahsetmiş miydim hiç? Hayır. Oh, tamam tamam. Dinliyorum. Hadi ona bir şey hediye edelim. Eminim eninde sonunda daha büyük bir hediye ile karşılığını verecektir. O riski alır mıyım? Yok, olmaz. Bunu yapacağımı sanmıyorum kanka. Hiçbir şey olmasın ya. Arkadaşlar elimizdeki ürünler değerli yani, öyle verilecek ürünler değil bunlar. Tamirci Lot işini bitirdi. Ürünün şu anda durumu çok iyi. Oo, işte tam olarak bunu arıyordum. İnşallah aç gözlü değilsin. Aç gözlüysen var ya. Hadi bak, makulden başlıyorum. Hadi yirmi üç bin olsun. Ya ne hemen verdi. iki bin sekiz yılında üretilmiş. Eski sahibi de var. Ünlü biri. Şimdi bunu tamir ettik mi var ya. Oha, on sekiz bin tamiri. Arkadaşlar biz bunu iki yüz bine falan satacağız galiba. Kilitle. Şu an var ya, daha zengin olduk he. Hayır, hiçbir şey almayacağım. Bu sahte. Bu saatte hemen polisi arıyorum. İtibarım artıyor.
İtibarımız ne durumda? İtibarımız nötr oldu. Hayır. Ben artık hiçbir şey almıyorum. Sadece satıyorum. Arkadaşım almayacağım. Ya almayacağım. Ya nasıl bir iştir ya? Kokudan anladığım kadarıyla depondaki lağım borusu patlamış. Bu fiyat karşılığında bu sorunu çözmezsem ortalık ben... Aa, biliyorum ben bunu. Para da yok ki. Eksiye düştük. İlgilenmiyorum. Birisi de gelsin de bir şey alsın mı acaba artık? Çok mu iyi olur acaba birisi gelip bir şey alsa? İlgilenmiyorum. Kardeşim siz nasıl bir lanetsiniz ya? Kimse bir şey almıyor. Bu ürünü satarsak şu an var ya büyük para kazanırız. elli yedi bin çünkü. İlk gelene vereceğim. Kimse gelmiyor çünkü. Allah kafayı yiyeceğim. Şaka gibi. Tamam. İnşallah aç gözlüyse her türlü vereceğim canım zaten. Koleksiyoncu mu? Oo, değmeyin keyfime. otuz bin dayı bu. Falan diyorum. Yok o kadar da değil. yirmi beş bin diyelim. Az. En azından elimizde para olsun. Şimdi ürünü yapalım. Ne kadardı tamiri? O bayağı pahalıydı bu arada. Ama çok efsane bir şey bu. Hmm. Bu arada söyleyeyim mi? Kolay kolay satmam bunu. yüz bin mi? Evet senin. yüz yirmi bine ne dersin? Şöyle yapalım. Kabul et. Kesin ucuza verdim. Oha lan. <laughs> seksen altı bin.
Artık, artık zamanı geldi arkadaşlar. Artık yeni dükkanı geliştirmeye zamanı geldi. Geç. Ya da gerek yok aslında. Geçersek bir tane beyin yıkayıcı alırız. Geçsek mi yeni mekana? Bence biraz daha bekleyebiliriz. Yüksel ve durumu iyi. Kaç para veriyorsun ki? Arkadaşlar o ürün zaten en az iki yüz bin dolardır. Ve o ürünü tamir edemeyeceğim için bir işe yaramaz. Her şeyin fiyatının bir süreliğine düşeceğini bildirmeye geldim. Eşya satımından kar etme zorlaşacak ama eşyaları alması daha kolay olacak. Tam benlik. Tamam. Elimde ürün var mı? Çok değerli. Ama zaten en az bir beş gün daha var. Epik ve çok kötü. Söylesene kaç para bu? beş yüz dolar falan mı? Nasıl lan? Oğlum ne verdin bana? Çöp mü verdin? Ha. Hiç fark etmedim. Demek ki arkadaşlar bu durumda daha ucuza veriyorlar. Bir zahmet yani versinler de. Hissediyorum burada değerli bir ürün var. Ama biraz aç gözlü biraz. Biraz paraya ihtiyacı var galiba. Yani çok da değerli değilmiş aslında. Uğraşmaya değer mi? Şöyle söyleyeyim, beş bin diyorum. Verirsen tamir ederim ben bunu, satarım. Hayır, beş bin. Sen bilirsin. Bir kişi. Bu ürün ne kadar kaldı tamirine? Bayağı kaldı. Şu haftayı da bitirelim arkadaşlar. Sonra video bitirelim artık. Çünkü uzadı bayağı, yirmi dakikayı geçtik. Tamirci iş arıyor. Sahteci iş arıyor. Profil uzmanı. Profil uzmanı da harbi uzman yani. <laughs> İlgilenmiyorum. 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 Nedense herkes benden fiyat vermemi istiyor.
Bu ürünü ben size söyleyeyim mi? iki yüz bin altı satmam. İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. Kaç para? on beş bin. Yani. Yok mu şöyle bir seksen bin dolarlık çok kötü durumda miksel bir ürün? Sanırım var. Yok. Nadir çok iyi. Adamın getirdiği paraya bak. Bu kadın verir. iki yüz bin. yüz bin mi? Şu an hayal kırıklığındayım ve bu kadın cimri de değil ama koleksiyoncu değil. Ya ne desem ki? Hadi yüz elli bin olsun. yüz otuz bin olsun, tamam. Çünkü bu kadın cimri değil. Demek ki bunun piyasası böyle. Alırsın yirmi dördü. Versek mi? Yani nereden baksan yüzde üç yüz karla satıyoruz. Sattık. Evet. Ha, bu böyle mi oluyormuş? At lan bunu çöpe. At çöpe. Ya da atma, belki birine falan veririz. Ya bu e, çok kötü bir şey ya. Arkadaşlar yani sahibi borcunu öderse geri alıyor eşyayı. Kaç para verdiysen ver. Çok korkunç bir şey. Neyse arkadaşlar, şu anda iki yüz bin dolarımızın üstünde para var. Dükkanı geliştirelim artık. Geliştir. Sonraki dükkan da güzelmiş aslında. Bunu da alabiliriz. Beyin yıkayıcı pahalı. Mühendis ne işe yarıyor? Bilgi veriyor. Ha, bilgi derken bunlara da biraz dokunalım şöyle bir. Biraz karizma verelim. Ee, sezgiye ihtiyacım var benim.
Tebrikler, çırak şöhret seviyesine ulaştın. Artık çırağız. Ne kadar havalı çırak. E, neyse arkadaşlar. Bu bölümümüzün de sonuna gelelim artık. E, bugün ne yaptık işte? Güzel oynadık. Bir sürü şey sattık. iki yüz bin dolara kadar da çıktık. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. E, like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, yani fikirleriniz varsa fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. E, aklımda yeni farklı oyunlar yapmak geliyor aslında. Yani bir sürü oyun var piyasada. Eğer ki oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yazabilirsiniz. Ben oynarım yani, sıkıntı yok benim için. İzlediğiniz için teşekkürler.